وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم.
صوت قوي، صوت عافي.
Güçlü bir ses.
İnsanı heyecandan titreten, Kur'an'ın edasını, üslubunu yansıtan ve insanın aklına, kalbine sirayet eden bir ses.
Onu dinleyen Kur'an'ı dört farklı kişi okuyormuş gibi hissederdi.
Kendine has bir edası vardı.
Cevher gibi olan sesi diğerlerinden ayırt edilebilir.
Onun sesi Kur'an tilavetini rahatlıkla yapmasını sağlardı.
O düzgün edasıyla, kuvvetli sesiyle ve kendine mahsus olan okuma stiliyle tanınırdı.
Hiç zorluk çekmeden harfleri çınlatarak okuyabilirdi.
Harfleri çok net ve parlak bir şekilde çıkarır, onları yutmaz ve saptırmazdı.
Durduğu zaman çok şiddetli bir şekilde dururdu ve sanki nefesi kesildi sanırdın.
Bismillahirrahmanirrahim. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ.
عليه الجمهور العراقي من شدة حبهم في الشيخ عبد الفتاح حضنوه، يعني كلهم بيتدافعوا عاوزين يسلموا عليه،
Iraklılar okuyuşundan dolayı şeyhi aşırı derecede sevdiler. O kadar ki kendisini görmek için şeyhin tarafına hücum ettiklerinde şeyhin kaburgası kırıldı.
لدرجة إن هو كسروا له بعض ضلوعه في صدره، وتألم ودخل المستشفى على حساب الملكية هناك، وشفي وعاد إلى مصر معافى.
Bunun üzerine kraliçenin konuğu olarak orada hastanede kalıp iyileştikten sonra ancak Mısır'a döndü. Ve böylelikle Şeyh Abdülfettah Eşşaşai'nin hayatında yeni bir dönem başlamış oldu.
دي بقى كانت إيه نقطة انطلاقة جديدة في حياة الشيخ عبد الفتاح الشعشاعي.
Çoğu kişi onun Kur'an okuyuşunu kayda alırken ben onun bunu istemediğini bildiğim için kayda almadım.
60'ların başında 59 senesinde Şeyh Abdülfettah'tan Kur'an okuyuşunu kaydetmesi istendi. Ancak artık 70 yaşlarında olan şeyhin bunu yapması kesinlikle mümkün değildi.
Şeyh Abdülfettah Eşşaşai yayına çıktığında Araplar onun okuyuşunu kaydetmek için birbirleriyle yarışırlardı.
Şu an Şeyh Abdülfettah'ın elimizde bulunan kayıtları ya Irak'tayken kaydedilmiştir ya da Suriye'de Emevi Camii'ndeyken kaydedilen kayıtlardır.
Uzatmalarda ve duraklarda sadece kendine has izlemiş olduğu bir yolu vardı.
Doğal olarak da tasdikte Sadakallahülazim derken de kendine has bir duruşla dururdu.
Radiyallahu anhum ve radu anh.
ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم.
Şeyh Abdülfettah Eşşaşai'nin bilinen bir duraklaması vardı.
Kur'an'ı okurken çok güzel tasvirler yapar ve insanlar bunu severdi.
Kur'an'ı Kur'an olarak okur, teganni yapma veya başka bir yola saparak okumaya ihtiyaç duymazdı.
Öyle ki okuyuşunun sonunda sesi değişmez ve bir kekemelik olmazdı. Okuyuşu düzgün bir okuyuştu. Teganni yapmaz ve Kur'an'ın çizgisinden çıkmazdı.
Kur'an'ı okurken sanki tefsir eder gibi okur, kıssaların anlatıldığı yerlerde kıssaları anlatır gibi okur, cennet nimetlerinden bahseden yerlerde ve cehennem azabını anlatan ayetlerde sesini ona göre kullanır ve iyilerle muttakilerin anlatıldığı ayetleri tefsirde açıklar gibi okurdu.
Minber üzerindeki bir hatip gibiydi. Sanki minber üzerindeki bir hatip gibi okuyuşunu yapardı.
واتقوا الله.
Oldukça net okur ve musiki notalarını ve makamlarını kullanırdı.
Onu işiten sanki sesin dünyanın öbür ucundan geldiğine inanırdı.
Şeyh mikrofonsuz ve herhangi bir ses cihazı olmaksızın okumasını yapar, geçen yüzyılın başlarındaki zamanın imkanlarını kullanmazdı.
50'lerde o ve Şeyh Muhammed Selame, Allah her ikisinden de razı olsun, gittikleri cemiyetlerde Kur'an'ı mikrofonsuz okurlardı.
Kehf suresinin son ayetlerini, de ki, Rabbimin sözlerini yazmak için denizler mürekkep olsa ve bir o kadar da ilave etsek, Rabbimin sözleri tükenmeden önce denizler tükenirdi ayetini okurken, deniz kelimesi üzerinde durdu. Bunun üzerine insanlar deniz sanki şeyhin önündeymiş gibi ya da denizin dalgaları şeyhin önüne kadar vurduğunu sandılar.
لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Merhum Abdülhalim Hafız'ın ses devrimini gerçekleştirdi ve bu devrimin okuyucusu da Şeyh Abdülfettah Eşşaşai oldu.
كان مطرب الثورة المرحوم عبد الحليم حافظ، وكان الشيخ فتاح الشاشاعي هو مقرئ الثورة.
Bu rolü Mısır kurraları seviyesinde birinci derecede, Mısır dışında ve Arap ülkelerinde de ilk sıralarda üstlendi.
Kraliçe Aliye'nin cenazesinde o ve Şeyh Kur'an okudular.
Kraliçenin cenazesi Bağdat'ta olduğu sırada orada okumuş olduğu Kur'an-ı Kerim Bağdat'ta çok yayıldı.
Hayatımda işitmediğim bir şekilde Kur'an okuyordu.
Bir gün Kur'an-ı Kerim okuması için Şeyh Muhammed'le Kasr-ı Abidin Sarayı'na gitti. Bu ilk defa Mısır okuyuşu üzerine olan kurraların Kral Fuad Yetimhanesi'nde Kur'an okumalarıydı ve bu okuyuş onun yürüyüşünün başlangıcı oldu.
İlk defa okuyuşu 31 Mayıs 1934'te yayınlandı ve kurraların ileri gelenler arasında ve meşhur kurralar arasında gerek Mısır'da gerekse de İslam aleminde çok üne kavuştu.
Şeyh Muhammed Rıfat Mısır yayınında Kur'an-ı Kerim okuması için kendisini çağırdı ancak Şeyh Abdülfettah buna itirazda bulundu ve yayında Kur'an okumak haramdır diye buna karşı çıktı.
Şeyh Abdülfettah'ın krallık törenlerinde basında Kur'an okutabilmek için yayın koordinatörü Üstad Said Lütfü Ezher Üniversitesi'nin dekanı Şeyh Muhammed Mustafa El-Merai'den Kur'an-ı Kerim'in basın yayında okunmasında bir sakınca ve haramlık olmadığına dair fetva almaya bile çalıştı.
Şeyh Muhammed Rıfat'la birlikte nöbetleşe olarak 36 senesinde yayında Kur'an okudular.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة.